Gözlüğümü çok sevmişler galiba. Buradan Enes'e sesleniyorum. Enes, pembe gözlüğüm özel. Türkiye'de yok. Bu yüzden sevilmiş olabilir. Bugün böyle oldu. Ama bugün deplasmanda olan sensin. Bugün sen geldin deplasmana.
Evet.
Evet, öyle oldu.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Mısırlılara selam veriyoruz.
Anca Mısırlılara verirsin zaten.
<laughs> Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun ya?
Hayırlı işler.
At aldın mı ya?
Aldık. İşimizin başındayız.
Yataktan değil sağdan.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tam olarak öyle.
Hep sıfır çek zaten. Hep Sabah akşam koltuğa atar sen de onu çek.
Ben VIP üyeyim. Ben VIP üyeyim. VIP.
Çok güneş var, gözükmüyorsun.
Yemin ederim var ya, bütün aprantileri meşhur ettim biliyor musun? Bütün
Sen...
Senin de işin bu gerçi değil mi? Reklam.
Cem Altun ne yapıyorsun ya?
İyiyim canım benim, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Hoş buldum, çok iyiyim. Baktım Baktım İzmir yetmiyor.
Nasıl geldin buraya? Yetmiyor. Nasıl geldin buraya?
İstanbul, Bursa gezeceğim.
Kolay geldin mi? Kolay buldun mu burayı?
He.
Bugün şenlik var.
Var. Çekiyoruz Efe. Hoş buldum Efe. Baktım gelmiyorsun İzmir'e, ben gelim dedim Bursa'ya.
Vallahi billahi yiyormuş.
Ben uzun kalıbında göreceğiz. Çekmiyor mu? 05 almam. Yayın şey olduğu için 2'de kalması gerekiyor.
Geliyorum amca. Gördün mü nasıl taktı?
Gördüm. Bir durum değerlendirmesi alalım.
Tay için mi?
He.
Tayımız maşallah. Koşar mı inşallah. Nasıl maşallah.
Tamam, bir atın daha var mı?
Bir atın daha yok ya.